on beş Temmuz akşamı hainler ayaklandı, izin vermedi millet, hepsini ayıkladı. Milletine namluyu çeviren şerefsizler, özrü kabul edilmez, hak ettiler idamı. Hain içerideymiş, nereden bilecektik, İçimizde kötülük yoğu da inandık. Pensilvanya'dan çıktı sahte bir kabadayı, sen kendini ne sandın Amerikan kuklası? Yedi düvele kafa tuttuk yine tutaruz, sanmayın ki bu çocuk oyunundan korkaruz. Feriştahunuz gelse korkutamaz bizleri, kurban olduğum Allah korusun Türkiye'yi. Tank tüfeğin önüne siper etti kendini, vatan millet aşkına düşünmedi zanini. Bir canım var dedi da feda olsun vatana. Aziz şehitlerimiz cennet olsun mekanı. Sayın Cumhurbaşkanım durmak yok yola devam. İstiklal marşımızdır korkma diye başlayan, Rize'nin gururusun yıkılma ayakta kal. Arkana dur bu millet, Recep Tayyip Erdoğan.